Deyince bu baba da ne boş konuşuyor dedim değil mi? Müdahale etmeden niye işine gelmedi değil mi Sevim? Sevim oradan bir kalp at bakayım hadi. Hadi bir tane bir hediye at bakayım hadi.
İşimize gelip gelmeyecek bir şey yok.
Hadi bakayım Sevim, öyle kuru kuru konuşmayla olmuyor bu iş. Hadi bakayım.
Allah var. Allah.
Aleykümselam reis başkan.
Sevim. Hadi bakayım Sevimciğim, sincap at bakayım oradan. Sincap. Arkadaşlar sincap atın. Sincapı tamamlayalım hadi bak. Aynen favoriler dolu hadi.
Annem bakmış mı?
Yağmur bak öyle herkese o şeyi kokunu salma bak. Lazım olur yarın bak.
Anne baktın mı WhatsApp'a?